Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir kahve falıyla karşınızdayım. Umutlarımız, isteklerimiz, dileklerimiz her daim yerine gelsin. Hayırlı olan her şey bizi bulsun diyorum. Ee, şöyle isterseniz açalım. Şöyle bir bakalım. Neler var falımızda. Biraz şurayı yoğunlaştırırsam evet bizim için daha iyi olacak. Şimdi hanesinde sakin, sessiz, kendine yollar açmaya çalışan bir kişi görüyorum. Sanki bu kişinin dışarıdan bir sevdiği var. Onunla hayatıyla ilgili bazı planlar yapmaya çalışıyor. Bu planlarda da bazı engeller olacağının farkında ama bu engelleri de yavaş yavaş açabileceğini düşünen bir kişi görüyorum. Bu kişi aynı zamanda matematiksel zekası yüksek bir kişi. Yani işi, elindeki mesleği sanki e, kafasını kullanarak yaptığı bir şey. Karşısındaki insan, yani bu kişi otuzlu yaşlarda zannedersem sevdiği ya da ilgi gösterdiği, konuştuğu erkek de aynı şekilde. Ben bunu bayan olarak nitelendirdim gene. E, bu kişilerin geçmişine baktığım zaman hayatlarında, yani hayatında e, zor süreçleri olmuş. Çok fazla insanla uğraşmış bir kere. Çok fazla insan üstüne yük olarak görünüyor bu kişinin. Sanki bazı kişileri sırtında taşımak zorunda kalmış. Süreç içerisinde hep iyi tarafından düşünmeye çalışmış. Yani ben bunu yapıyorum ama yapmam gerekir. Ben bunu söylüyorum ama buna, bu konuda susuyorum ama susmam gerekir gibilerinden kendini motive ederek üzerindeki yükleri bir şekilde taşımaya çalışmış bir kişi olarak değerlendiriyorum. E, Bu kişi aynı zamanda e, <clears throat> bugün birlikte olduğu insanla bir süre sanki şey olmuş, e, yorumsuz kalmış. Yani denemeye çalışmış. Ne kadar dürüst, ne kadar gerçek, e, ne kadar hayatının içinde yer edebilecek, onun sevebileceği bir insan diye bir süre aslında bu kişiyle görüşüp konuştu. Sonrasında bu ilişkiye karar verdiğini söyleyebilirim. Bu konuda da adımlarını çok net ve sağlam atmış. Güzel bir ilişkinin içinde olduğunu düşünüyorum. Çünkü önleri açık. E, bu ilişkide sadece zaman zaman bazı kişilerin, e, oturarak konuşan kişilerin yani e, lafları görünüyor. Ama bu laflardan çok fazla etkilenmeyip bir şekilde yollarına devam etmişler. E, bir süredir de zaten çok büyük sıkıntıları, sorunları yok. Bugün içinde gelecekle alakalı olarak planlar yapmaya devam ediyor. Bu yaptığı planlarda öncelikli olarak e, sevdiği insanın hayatına artık yerleşmesini istiyor. Geçmişte yaşamış olduğu sıkıntıları bir kenara atıp bundan sonrası için sanki bir yüzük hayali var. Artık evet bu doğru insan ve ben bununla mutluyum diye düşünüyor. Çünkü ben burada onları sarmaş dolaş, aralarında da çok güçlü bir bağ olduğunu görüyorum.
Ee, bu kişiler güzel bir yol izliyorlar. Önlerine çıkacak engellere gelecek olursak, e, Ocak, şey Ocak diyorum, Şubat, Mart, Mart sonu gibi parasal bir engel görünüyor. Bu engel aslında e, yapmak istedikleri konuda e, karşılığını bulamadıkları bir emek olarak görünüyor. Yani yapmışlar, sanki bir alacakları var. Bu alacakla alakalı olarak bir sürecin içine girmişler. Ama e, o süreç bitmesine rağmen hala daha bu alacaklarını alamamışlar olarak değerlendiriyorum. Bunun için bir yol açmaya çalışacaklar. Özellikle Nisan ayında bu konuda ufak ufak görüşmeleri var. Bu görüşmelerin sonucunda da önlerinde çok güzel bir yol açılıyor. Yani alacaklarını alıyorlar ve bunlar böyle sanki onların hayatında e, olgunlaşmaya çalışan fideler gibi yavaş yavaş büyümeye başlıyor. Alacaklarını aldıktan sonra karşılıklı konuşma halindeler. Sanki erkek bu bayana e, eliyle bir şeyler vermeye çalışıyor. Yani diyor ki al bak sen bunları değerlendir. Sen akıllı kadınsın. Bunları bu şekilde değerlendirirsen bizim geleceğimiz adına güzel e, sonuçlar gelir diye düşünerek elinde olanı kadına verdiğini görüyorum. Dışarıdan bir kişi yalnız bu durumu biraz fesatça seyrediyor. Tam aralarında karşılarında durmuş onları izliyor olarak görüyorum. Hatta bu kişi bayan tarafından bir kişi, bayana yakın bir kişi ve bu konuşmalardan, e, yapılan planlardan da haberi var. Bir ayağı çok temiz bakarken, e, yani bir tarafı çok temiz bakarken bir tarafında biraz sanki böyle bir ağırlık, bir çekememe durumu da diyebilirim yani. Bir tarafı mutlu olduğu için mutlu, bir tarafı da sanki ben neden bu kadar mutlu olamıyorum der gibi fesatça bir arkadaş ya da bir kardeş olarak değerlendirebiliriz bunu. Bu kişiler sonraki süreçte özellikle kadının bazı adımlarından dolayı güzel haberler alacaklar. Yani bu falımızdaki bayan ilerleyen süreçte yapmak istediği konularda çok güzel artılar alacak. Bu iş olabilir, bu iş olabilir aslında. Sadece bu iş olabilir. Çünkü iş bölümüne yakın çıkıyor. Ee, almak istediği ya da yapmak istediği e, işlerde doğru adımlar atacak ve ilerleyişini sürdürecek. Şöyle ki bu kişi e, beş altı kişinin çalıştığı bir yer olarak görünüyor. Orada çok güzel e, bir ilerleme kaydediyor. Ki e, önüne çıkan engelleri de sanki koşucuymuş gibi böyle halletmeye çalışıyor. Nisan-Mayıs aylarında planladıkları konularda e, sanki bazı kişilerden fikir alacaklar ve bu e, fikir aldıkları kişiler aslında onların üzerlerinde taşıdıkları, değer verdikleri aileleri gibi duruyor. Yani saygıda kusur etmeyelim diyorlar ama hayatlarının içinde de verecekleri kararda ailelerinin, özellikle erkek tarafının bir etkisiyle karşılaşabilirler. Sanki yapılması gerekenlerle ilgili ne gerek var diyen bir erkek tarafı görüyorum.
Ee, erkek çünkü şaha kalkmış, net kararlı, ben bu kızla evleneceğim diyor. Ama sanki üzerine binmiş bir e, aile ferdi, bir dakika biraz yavaş gidelim, niye bu kadar hızlanıyorsun der gibi çıkmış. Kız tamamen karşıda, tüm kısmetiyle erkeğin karşısında onu bekliyor olarak çıkıyor. Hatta konuşmalarda, görüşmeler bile gene aynı şekilde kızın çok da e, kulağına gelmeyecek şekilde e, yolu yoluna devam ediyor. E, burada bu erkek bu baskılardan bir, bir buçuk ay kadar sıkıntı yaşayabilir ama bunu karşı tarafa belli etmeyecek. E, gülümseyen bir gökyüzü var bunlara. Şansları, bereketleri, bollukları açık. Bu konuda verdikleri her kararda doğru sonuçlar alacaklar. Çünkü her yolu açık olarak görünüyor bakın burada. E, gene bir konuda tereddütte kalacaklar. Sanki bu oturmak istedikleri ya da taşınmayı düşündükleri evle alakalı. Bu süreçte e, planladıkları yolda gene devam edecekler. Yani neyi istiyorlarsa, hangi şehri ya da hangi ilçeyi istiyorlarsa o konuda da şansları yaver gidecek. E, karamsar düşünseler de, hani acaba bu olmazsa bu olur mu deseler de e, o düşündükleri gibi olmuyor. Hem de çok istedikleri şekliyle olacak yani. Çok açık ve aydınlık çıkıyor. Sanki böyle bir e, beyazının içine girmişler, beyaz bir fanusun içine girmişler. Orada bir yol bulmuşlar ve yollarına etkisiz bir şekilde devam ediyorlar olarak çıkıyor. Bu falda benim gördüğüm kadarıyla genel anlamına bakacak olursam, geçmişinde sıkıntı yaşamış kişilerin bugün için bu sıkıntılardan kurtulmak adına verdikleri çabaların karşılığını alacaklarını düşünüyorum. Bana kalırsa boğa ya da koç, oğlak da olabilir. Yani o hayvan figürüne ait bir burç olduğunu düşünüyorum. Bu kişi geçmişte çok sıkıntı yaşamış ama artık ödüllerini toplamaya başlamış. Hayrına olan her şey de önüne çıkacak. Sadece bu kişi Nisan ayında, Nisan sonu, Mayıs başı biraz sıkıntılarıyla uğraşabilir. Ama genel anlamda falı çok güzel bir kişi olarak değerlendiriyorum. Ee, fincanda oturmuş sorunlar. Bir kere aile tarafında parasal konuda kaygılar var bu kişinin. Aile parasal kaygılar yaşıyor. Bu kaygıları da bu kişiye direkt olarak iletiyor. Falı baktığımız kişi de işiyle ilgili kaygılar yaşıyor. Bu konuda atılması gereken üç adımı var. Bu üç adım için zaman kolluyor. Genel anlamda e, hayatı düşündüğü şekilde ilerliyor. Ama dış etkiler zaman zaman onun ilerleyişinin önünde e, bir taş gibi durabiliyor. Bu da ailesi konusunda verdiği kararlarda olumlama yaptığı için aslında olumsuz konuşmaları bile olumlu düşünerek e, kendini üzmemeye çalışıyor. Ama bazı yerlerde ailenin elini attığı ve e, elindekini aldığını görüyorum. Yani bu kişi birikim yapmak istiyorsa biraz da ailesine destek verdiği için yeterli derecede birikim yapamayacak.
Ama dediğim gibi Mayıs'tan sonra hayatında oldu olan kişiyle alakalı çok güzel kararlar alıyor. Sanki hayatına oradan sonra bir virgül çekip bundan sonra iki kişi olarak hayatıma devam etmek istiyorum kararını verecekler. Bu konuda aile sisli puslu çıkıyor. Sanki istedikleri var ama karşı tarafın verip veremeyecekleri konusunda tereddütleri var. Hatta belki de kızım acaba isteyecek mi diye düşünüyorlar. Ki bana kalırsa kız böyle bir temennide değil, kendimize bir şeyler yapalım derdinde. Çünkü elindekini sanki bir yerlere koyup bir şeyler yapmak istiyor bu kişi. Üç dilek, üç istek, bir tanesi çok hızlı bir şekilde olacak. Diğerleri onun atacağı adımlarla alakalı zaman içerisinde şekillenecek. Bir tanesi kalple alakalı, yani aşkla alakalı. Bu aşk konusunda e, sevdiği insanla ilgili güzel düşünceleri var. Öncelikle ama e, parasal konuda önünü açmak istiyor. Yani işiyle alakalı, kariyeriyle alakalı bir adım atması gerekiyor. Bu adım attıktan sonra zaten tüm düşünceleri de, tüm istekleri ve sevdiği şeyler de onunla birlikte hayatına devam edecek. Aslında bu kişi e, hayatında kolay kolay e, çizgiler çekebilen bir kişi değil. Hani ben bu konuyu kapadım artık diyen bir kişi değil. Vermek istediği kararları öncesinde düşünüyor, tartıyor. Sonrasında ben bunu yapabilirim dedikten sonra hayata geçirmeye çalışıyor. Ve böylelikle çok çizgili değil de istediğini yapan, istediği için emek veren ve sonuçlar ona hayırlı bir şekilde dönen kişi olarak değerlendiriyorum. Bugün için dediğim gibi bir sıkıntısı yok. Bundan sonrası ailesi ve işiyle alakalı kaygılı olduğu konularda zaman içerisinde güzel ilerlemeler kaydedecek. Sağlık olarak bir sıkıntı göremiyorum. Sadece çok fazla düşünüyor. Atması gereken bir adımla ilgili de kaygılı olarak değerlendiriyorum. Gözünde bir gözyaşı var. Sanki bu gözyaşı akması için bir şeylerin olması lazım. <clears throat> Bu olduğu zaman da o gözyaşı temiz bir şekilde akacak. Yani niyetimiz neyse hayrımıza ve güzel olarak gerçekleşecek diye değerlendiriyorum. Bunun dışında da başka bir şey göremiyorum arkadaşlar. Biraz hızlı olmuş olabilir ama e, güzel bir fal. Kişi ne istediğini biliyor. İstediği konuda yolunda devam ediyor. Dediğim gibi her şey hayrımıza olur inşallah. Güzel dilekler, güzel temennilerle ben e, falımızı sonlandıracağım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmazsanız da çok memnun olurum. Herkese iyi günler diliyorum.